Bir video alalım. İnsanlar hayatta başarılı olmak istiyorlardır ama tam olarak nasıl, nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Ne yapabilirler ve genellikle yapmaları gereken şeyleri çok iyi bilirler ancak kaçınırlar. Ve kaçındıkları şeylerden bazıları da gözlemlemek, analiz etmek ve özellikle de mantıklarını çalıştırmak. Eğer başarılı olmak istiyorsan mantığını çalıştırıyor olman lazım. Analiz edebiliyor olman lazım. Etrafındaki şeyleri gözlemlemen gerekiyor. Eğer gözlemliyorsan haliyle analiz ediyorsundur demek oluyor bu. Eğer analiz ediyorsan bunun doğru mu yanlış mı olup olmadığını zaten mantığınla sorguluyorsundur demek. Yani bu üç şeyi yapıyorsan zaten eninde sonunda da bu sefer artık buna yönelik doğru aksiyonlara geçeceksindir. Veya sana faydalı olabilecek bazı aksiyonlara geçebilirsin. Peki ya bunları tam olarak nasıl yapabilirsin? Nasıl bu becerileri elde edebilirsin? Öncelikle tembel olmayı bırakarak. Yani sen diyorsun ki ben şunu şunu öğrenmek istiyorum. Bir kızla konuşabilme becerimi arttırmak istiyorum. Vücut yapabilmek istiyorum. Para kazanabilmek istiyorum. Tamam. Eğer para kazanmak istiyorsan öncelikle senin piyasayı gözlemlemen gerekiyor. Bu bir. Piyasayı güzel bir şekilde gözlemleyip baktıktan sonra analiz etmeye başlayacaksın bu sefer. Nedir, ne değildir, İnsanların tam olarak beğendiği şey nedir? Sen markete, piyasaya ne sunabilirsin? Bunu düşünüyor olacaksın. Analiz etmeye başlayacaksın bu sefer. Gözlemlemeye başladıktan sonra. Düzgün analizini yaptıktan sonra artık hamleni en mantıklı şekilde nasıl atabilirsin? Ona odaklanıyorsun. Bunları da yapabilmen için öncelikle senin en başta zaten tembel olmaman gerekiyor. Enerjik olman gerekiyor. Herkesin aslında zamanı var. O yüzden sıkıntı yok zaman konusunda. Aslında birçok şey o kadar basit ki ve insanlar aslında birçok şeyin cevabını biliyor. Ancak işte tembel olduklarından dolayı cevaplamıyorlar veya bunun aksiyonlarına geçmek istemiyorlar ama ondan sonrasında bana veya başkalarına gelip soruyorlar. Ben ne yapabilirim, ne edebilirim? Veya çok fazla kitap okuyorlar, çok fazla video izliyorlar. Ne yapabileceğini çok iyi biliyorsun. Ancak işte eksik olduğun tek şey birazcık cesaret ve aksiyon. Gözlemleme becerilerini ne kadar çok kullanırsan eninde sonunda artık analiz etme becerilerin de artacak. Analiz etme becerilerini ne kadar çok kullanırsan, o kası ne kadar çok kullanırsan artık yavaş yavaş mantık sürecine gireceksindir ve en sonunda haliyle aksiyona geçecek. Çünkü doğruyla yanlışı artık analiz edebildiğin için artık hamle yapmak, aksiyona geçmek seni korkutmayacaktır. Ciddi yerde bizim aksiyona geçmeme sebeplerimizden birisi de bu. Özellikle bir kızla konuşacaksın. Sen daha kendin bile hangi kızdan hoşlandığını bilmiyorsun. Ondan önce sen o kızın ne seveceğinin mantığını düşünmeye çalışıyorsun. Halbuki gerek yok. İlk önce sen kendini tanı. Neyi seviyorsun, neyi sevmiyorsun. Bir kıza hangi özellikleri seviyorsun veya sevmiyorsun. Bir piyasaya gireceksin. Tam olarak becerilerini, onları bilmen gerekiyor. En güzel başlayabileceğin yer tamamıyla gözlemleme becerilerini arttırmak ve aktif olarak çok kullanmak. Hani araba sürerken şimdi şey yapıyorum ama. Orada sana ortamı şöyle göstereyim. Köydeyim şu anda. Çok güzel bir manzara. İnanılmaz. Yani analiz etme becerin var veya mantık yürütebiliyorsun. Bazı yerlerde de o zaman senin böyle bu şekilde sessizliğe çekilip mantıklı düşünebilmen için bir boşluk üretmen gerekiyor. O da öyle evde arkadaşlarınla beraber veya ailenle beraber yapamıyorsun. O yüzden bazı yerlerde, bazı zamanlarda monk mode gibi süreçlere girmek senin işine yarayacaktır. Tabii boşu boşuna girmemelisin. Bunun bir amacı olmalı, bir hedefi olmalı. Öyle yani. En azından şimdi bunlar aklıma geldi. Bunun videosunu çekeyim dedim. Eğer bir bakış açısı sunduğunu düşünüyorsan söylediklerimin veya bir fayda sağladığını düşünüyorsan veya bir katkıda bulunduğunu düşünüyorsan like at, abone ol ve aynı şekilde de gelişmeye devam et. O zaman yarın görüşürüz.